Beni burada arama Arama anne Kapıda adımı Adımı sorma koparman ne ağlama saçlarına yıldız düşmüş koparman ne ağlama saçlarına yıldız düşmüş koparman ağlama saçlarına yıldız düşmüş Koparman kaç zamandır yüzümü Gözlerim şafak bekledim. Uzarken ellerim kulağım kirişti. Ölümü özledim anne. Yaşamak isterken delice. Ah Berenseydim keşke. Yüreği ucunda koşan her bir anneye. Tepeden tırnağı ola... ve kıza kesmiş bir ülke yarma. Düşlerimle sınırsız, diretmişliğimle genç, Şaşkınlığımla çocuk devrederken sırdaşıma Usulca açıverdi yanamda tomurcuk Pir sultana düşün anne Şeyh Bedrettin'i, Böklüce'yi, Torlak Cemal'i insanları düşün anne Düşün ki yüreğin sallansın Düşün ki o an güneşli, güzel günlere inanan Mutlu bir Yusufçuk havalansın Beni burada arama Arama anne Kapıda Adımı Adımı sorma Saçlı Müş, koparma anne, ağlama saçlarına yıldız düşmüş koparma an ağlama saçlarına yıldız düşmüş Koparman, koparma ağlama saçlarına yıldız düşmüş o Yani benim güzel annem... ...Allah şefaında ülkemin yıldız düşünmek varken... ...oturup yıldızlar içinde kendi bunu kanımı Ne garip duygusu ölmek. Öptüğüm kızlar geliyor aklıma. Bir açıklaması vardır elbet giderken de ağacına. Geride... Bası üstünde boynu kaldı kağıt kalem. Bağışla beni güzel annem. Oğul tadında bir mektup yazamadım diye kızma bana. Elleri değsin istemedim. Gözleri değsin istemedim. Ağlayıp oklayacaktın. Belki bir umur taşıyacaktın boynunda. Yaşamak arası alsındı boynuma. Oysa türkü tadında yaşamak istedim. Ölmek ne garip şey anne. Bayram kartlarının tutsaklığından aşırı bayramı sedef bakmalı bir kutu içinde vermek isterdim çocukların eline. Sonra, sonra benim güzel annem damdan düşer gibi vurulmak isterdim bir kıza. Gecenin kıyısında durmuşum, kefenin cebi yok. Koynuma yıldız doldurmuşum, koşun çocuklar koşun, sabah üstüme üstüne geliyor. Kısacası güzel annem, bir çiçeği düşünürken ürpermek yok. Gülmek umut etmek, gözlemek. Ya da mektup beklemek, gözleri yatırıp bırakmak. Ölmek ne garip şey annem. Artık duvarları kanatırcasına tırnağımda şaşkın mutlu şiirler yazamayacağım. Mutlak bir inançla gözlerimi tavana çakamayacağım. Baba olamayacağım örneğin. Toprak olmak ne garip şey anne. Ölmek ne garip şey anne. Uçurumlar ki sende büyür. Dağlar ki sende göçer. Ben bayrak derim, çiçek Çam diplerini açmış kanatlarını Kozlak derim. Gül yaraklı çocuğa benzer. Yine de oğlunu indirmek kim bilir. Ne garip şey anne. Her kavgada ölen benim. Bayrak tutan, çarpışan. Her kadın toprağı tırnaklayarak doğurur beni. Özlem benim, kavga benim, Aşk benim, bekle ben anne. Bir sabah çıka gelirim. Bir sabah anne bir sabah, acını süpürmek için açtığında kapını. Bir sabah anne bir sabah, acını süpürmek için açtığında kapını. Adı başka, sesi başka, nice yaşıtım. Koynunda çiçekler, çiçekler içinde bir ülke getirir.